Herkese merhaba arkadaşlar.
Bir şey var, bu da var, ablam var abi.
Bugün sizlerle beraber kanalıma hoş geldiniz bu arada.
Geldin mi? İyiyim, bir şey sakladım senin için ama gel şöyle birazcık otur şöyle.
Bugün sizlerle beraber Dilaken izliyoruz.
Yani şöyle dedim, arkama bir şey
O da ne?
Kızgın öğretmen oynuyor Scary Teacher'ından
yapıştırdım bu arada. Kafamdaki hipnotize gücüyle seni şu anda hipnotize ediyorum.
Ama ne oluyor bana?
Evin bütün işlerini sen yap istiyorum. Bana köle ol istiyorum derken.
Tamam, her şeyini yapacağım.
Oo, neler geldi.
hemen başlıyorlar böyle.
O özellikler açarız biz.
Şey mi alsak acaba? Almayalım. Almıyoruz arkadaşlar. Biz devam ediyoruz.
Çünkü onlar işe yaramıyor.
En iyisiyiz.
Biz en iyiymişiz arkadaşlar.
Biz en iyisiyiz.
En iyisiysek şu anda ne
Hemen başlıyoruz.
Gelelim.
yapıyoruz?
Şimdi hipnotize etmiş.
Söyle.
Beni hipnotize etmiş o.
Evet, gördüm.
Aynen.
Beni hipnotize eden
Sizi hipnotize ettiği için yani.
Ben yaptım galiba. Arkadaşlar niye Scary Teacher rolünü üstlendiysem arkadaşlar, sen üstlenseydin ben niye üstlendim?
Sizi değil aslında. Scary
Harbiden bilmiyorum ben.
Bir sonraki sen seslendir, tamam mı?
Teacher neyse ben anlamadım ama izleyelim.
Bir geri gel, geri gel. Yukarı bakabilir misin?
Bir şey diyeceğim.
Şuraya bakabilir misin?
Ama
Ben o kadar yıldır, o kadar aydır Scary Teacher
Arkadaşlar görüyor musun sen? Girme bilgisayara, girme.
abi şey yapmış ya.
kızgın öğretmen oynuyorum.
Yani ayı kapanını çok affedersin tavana niye koyarsın ki yani?
Asla bunu uğramadım. O nedir ya?
Orası neden yani?
Ayılar tavanda yürüyor çünkü
Evet, biz bizim için koyuyor da biz tavana mı çıkıyoruz?
Sanki tavana çıkma özelliği mod var.
Aa baksana, kendi resmini koymuş.
Yani.
gözü güzelim.
Ay Mert.
Hayır.
Neyse, bu da fena bir Scary Teacher.
Bak şuradan.
Ya gerçekten ne rahat.
Allah. Girdim.
Adam var ama Mert abi, adam sizi
Allah.
Adam var gerçekten.
yakalayamıyor. Çünkü şimdi hipnoz altında ya.
Bu adam bizi yakalayabiliyor mu?
Hipnoz altında
Yakalayabiliyor. Bu da onun
Gerçekten.
olduğu için sizi yakalayamaz.
kötü sevgilisi karısı.
Ama başka başka bölümlerde yakalayabilir.
Ne? Kötü sevgilisi kocası.
Ay.
Hipnoz altındayken sizi yakalayamaz.
İyice anladım. Neyse. Aa, bir dakika. Hipnotize cihazın arkasına yapıştırmıştı ki
O yüzden direkt
Bu adamı
arkadaşlar.
alabilirsiniz.
kurtarıyorum.
Kurtaralım değil mi?
Ben yazık değil bana.
Akıl vermiyorum.
Ya yazık, iş yaptırıyor.
Söylemek istedim.
Kendi ne yaptığı belli değil ya.
Şey aldım bunu.
Vallahi al Mert, iyi yaptın ya.
Ayağa kalkmıyorum ki sesimi duymasın.
Kendi ne olacak?
Çok heyecanlandım arkadaşlar.
Bizi yakalıyor. Kötülük yapıyor.
Kapat, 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 kapat.
Oh be.
Aa, ayaklandın.
Ve bir de